Şimdi açsam pencereyi beklesem, sen gelsen. Olmaz ya hani, geliversen. Hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen. Sussam, sussan, sussak. Susuşların anlattığını dinlesek, sırt sırta otursak, katılasıya ağlasak.
Sormasak birbirimize sebebini. Sarılsam, sarılsan, sarılsak ve yine hiçbir şey konuşmasak. Ama anlasak. Ne vardı sahi? Olmaz ya. Hayal ya. Hani diyorum, olsa ne vardı?